Merhaba beyler. Ben Furkan. Şimdi sizlerle şey oynayacağım. Ne oynayacağım? Ne lan bu oyunun adı? Ne üniversite ne DC Universe Online oynayacağım. Hiçbir yerde yazmamışlar ki amına koduklarım, okuyak. Şimdi ben karakter oluşturma falan onları göstermeyeceğim. O çok uzun süre bir karakter oluşturma menüsüne girdim ben böyle, bu karakteri kendim oluşturdum, tipinden belli zaten. Ben sikeyim, ses çok geliyor oyun bana, size nasıl geliyor bilmiyorum. Kol gibi böyle giriyor sana, yarım saat çıkamıyorsun içinden, böyle salak saçma yere dolaşıyorsun böyle. Çok uzundu. Neyse benim derdim o değil, ben şey diyeceğim. Şu oyuna gireyim de o sırada mal mal dolaşırım ha. Oh ses gitti lan, iyi ki girmişim. Ben de 20 Mbit internet var. Çok yavaş. Sen neresi yavaş lan falan filan diyeceksiniz de. Bir şey indiriyorum böyle, bu oyunu bayağı hızlı indirdi. Bir şey indiriyorum 20 MB indiriyor. Böyle Google açacak ya, böyle bir sayfa açacaksın internetten, böyle yarım saat bekliyor seni. Böyle bayağı bayağı dua falan ediyorsun, böyle yalvarıyorsun artık ne olur aç falan anca. Yok olmuyor, yoksa olmuyor. Neredeyim lan ben? Ha son fantezi yapıyordum. İn lan geri. Yüzüyordum burada böyle. Salak saçma böyle bir havada neyini yüzüyorsam hasta olacağım. Karakterimi ben yarattım. Elementini Ice seçtim ben. Element ne o bilmiyorum gerçi. Onu Ice seçtim işte. Böyle mistik bilmem neyi seçtim, böyle yakın ve uzaktan vurabilen bir şeyim ben. Ama böyle böyle vuruyorum, bu da uzak vuruşum. Böyle fıcıtıyorum ileriye doğru şeyleri. Skill'lerim var, mikilleri böyleymiş, uçuyorum, kaçıyor. Şuraya çıkmayı denedim, oraya kadar çıkılmıyor bu arada, boşa heveslenmeyin. Anam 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 anam. Ne güzel gidiyorum ben. Benim görevim var. Var mı lan benim görevim? Çok kötü bir şey, uçarken böyle vuruyorlar ya. O hızınız mızınız her bakımı kayboluyor, geri gidiyor. Onu hiç sevmedim ben. Böyle çıkayım ben. Korktum var ya, 20 GB'a yakın, yaklaşık 20 GB bir şey böyle, eksik fazla onu bilmiyorum. İndirdim bunu, kasar böyle, çekemem ben bunu diye götümü çocuk atıyor da iyi gene kasmıyor. Gayet de rahat hatta. <laughs> Çok havalıyım lan buradan, çok sevdim ben böyle. Aradan nereden kaça kaça. Keşke hızlı koşmaya alsaymışım yok. Nereye gidiyorum ben? Buradan geçemeyeceğim mi? Geçiyormuşum. Görev yerim nerede? O yeşil yer değil mi? Değilmiş. Böyle yukarıdan gideyim. Görev ne lan? Haritaya bakayım. Hiç anlamadım. Aşağı ineyim ben. Hıf. Abi ayıp günü. Oraya da bir şey olmadı yalnız ha. Ne oluyor böyle birden depar atıyor gibi. Böyle ışık hızını mı? Ses hızı mıydı? Işık hızı, ses hızı herhalde. Onu mu geçiyorsun sen? Ne oluyor? Işık hızını geç de göreyim hemen yine. Kola ne oluyor böyle? Kolu niye öyle yapıyorsun? O olmadan gidemiyorsun. Direksiyon mu? Ne? Bir şey mi tutuyorsun orada? Görünmez joystick. İyi. Hold.
Al. Ne diyor? Recoup Car Switch Joker.
This is the police!
Bu skill'lerimden biri. Böyle tutup yanıma çekiyorum. Bu ikincisi böyle. Buz toplara, buz sivri bir şeylere, buz bir şey işte, ne bileyim ben ne oldu. Ben onu atıyorum. Bu patlayacak sanırım anladığım kadarıyla, kaç. Topuk.
I got this one.
Yapma abicim, yapma. Bunu bana yapma işte. Beni illa çıldırtmak mı istiyorsunuz, anlamıyorum ben sizi ya. İlla bunu mu yapayım ben size? Ana ölüyorum lan, ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum. Anam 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 ölüyorum. Ah, vurma. Lan. Uş. Vay. Vay anam. Ah. Ne oldu lan? Dur şurada dur. İn şuraya in. Oy. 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 Dur. Oğlum. Hava atayım falan diyordum böyle, ağzıma sıçtılar. Bu burada canlı da olsun, doldu zaten. Dur su alıp geliyorum ben. Dilim damağım kurudu. Dur su alacağım, bekleyin dur. Geldim. Geldim, bekleyin. Oy, iyi. Şimdi dur. Götüm olduğunu nerede soktular benim? Dur şurada soktular değil mi? Şurada ya, şurada. Bu arada bu özel yetenekleri uçma, hızlı koşma, akrobasi, onları F'ye basarak aktif ediyorsunuz. En başta söylüyor zaten size, ben de söyleyeyim, niye bilmiyorum, böyle söylemeden rahat edemiyorum ben. Dur ben şu salağı şuradan böyle tutar çekerim böyle, sonra böyle bam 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 gömerim, sonra buna da böyle çatır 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 petrolmenleri de gömerim. Huhu, çok iyiyim ben. Tamam yeter, vurma salak. Hemen git işini hallet. Tamam. Ha gayret.
10-4. Heading over to the freight yard.
Evet, bunu da elime alayım da böyle uçayım ben. Sonra bunu bu dedektifin kafasına vuramıyor mu? Vuramıyor muyum? Kafasına kırayım ben bu dedektifin bunu. Böyle de vurayım dedektifi, ölsün ibne ha. Bunu çekin böyle çatır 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 petrolleri öldüreyim ben. Oh çok iyi be. Vallahi oyun çok güzel beyler. Yani tek başınıza oynayınca sarmıyor da böyle bir 2-3 kişi birini en azından bir kişi bulun yanınıza, böyle şey yaparsınız. Yaparsınız bir şeyler oğlum. Ne bileyim ben, yapın bir şeyler. Abicim. New Age. Bismillah. Adam beni döver ha bunun için. Kaç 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 topuk kaç. Tamam, adamın bastığı yeri kırdım ben.
Hu geri yükseleyim de şöyle vuramasınlar. Çok güzel ya bu. Hu. Bak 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 bak, bir daha yapacağım. Huhu böyle bu defa çektim. Bam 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 gömüyorum adamı ve öldü. Çok iyi. Bunun yanınıza birini bunu şey yapın, onunla oynayın. Çok eğlenceli olur böyle. Birini çeker diğerini gömer böyle. Of ne tatlı olur be. Petrol gel dayı. Bakın böyle basılı tutunca böyle yapıyor. Bam diye kafaya biniyorsun.
1199, request assistance.
Bak bize aha bu.
Run for your lives!
Ne diyorsun lan? Anlamadım. Yok anlamadım. Araba orada mı? Aa burada araba var.
Man down!
Öldü mü lan? Bismillah, bir yerden vuruyorlar bana. Dur. Şuradan vurayım da. Gel. Aa ölmemiş lan herhalde. O arkama mı geçmiş? Onu anlamadım ben. Bir şey anlamadım. Boş ver. Arabayı alayım da gerisi önemli değil benim için. Kaç, patlayacak herhalde, kaç.
Hands up and weapons down.
Hu dedektif öldüreceğim. Ulan dedektif bile öldürürüm be. Ulan ne havalıyım ana senin. Anam anam anam. Anam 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 anam. Ulan böyle çatır çatır. Of çok iyi, tamam. Tamam çok iyi, yeter. Ona bulaşma, ona bulaşma. Canımız da olsun, çaktırma. Vurma petrol, vurma. Vurma vallahi vurma. Olay çıkar. Ama ben sana vuracağım.
1199, request assistance. HQ. We'll bring you down.
Böyle vuracağım ben sizi. Anam patladı. Ne oluyor? Benim sol üst tarafta ismimin yanında alev görünüyor. Ben buz seçtiydim. Ateş mi o? Ne? Ben anlamadım. Olayı çözemedim ben. Burayı birisi temizlemiş herhalde. Sonra almadan gitmiş. O yüzden işime yaradı. Allah razı olsun. İşte bitti görevimde. Petrolmen diyor. Ne diyor? Ne petrolü lan? Joker Bomb, Petrolmen, Enforcer. Bu ne? Anlamadım. Hiçbir şey bilmiyorum ben bu oyun. Çok şey bir oyun. Çok güzel bir oyun da garip bir oyun yani. Böyle mi yapacağız?
I'm taking you out.
Böyle mi yapacağız?
I don't care what you do.
Ha tamam, öldürüp sonra buna basacağız.
I'm no dirty cop.
Of, dedektife, o da öküz gibi dedektifmiş ha.
Man down!
Skill vurmam ben, manam gitmesin boşverin. Help diye bağırdı. Neyse boşverin bağırsın. Bunlara niye çıkmıyor?
I got this one. Don't make me do this.
Ana! Lan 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 sütun vurdu. Bak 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 bak, böyle ağzınıza sıçarım sizin orada böyle. Senin böyle kafana binerim. Binemedim. Seninkine binerim. Petrol aha. Bodum mu? Ebeyinki. Ha petrolleri mi? Tamam. Anladık, petrolleri öldürecekmiş. Diğerlerini değil.
Forget it. I'll never work for Falcone.
O yüzden boş olay çıkarmayak dedektiflerle.
Run for your lives.
Petrol anam vurdu vurdu. Aha. Vur oğlum, kaçtım ben bir defa. Vur sen de vur. <laughs> Kötüyüm ulan ben. Kötüye zeval olmaz. Oo çok iyiydi. Oo bir daha. Anam bir daha. Üf, bir daha da bir daha. Ateş ediyorlar mı bana? Yere ineyim de. Çaktırmayın da şunu da alayım ben.
You think you can scare me into Falcone's pocket?
Canım da geri doldu mu? Ha, doldu.
Please, I've changed my mind!
O petrol değil. Ben petrol istiyorum. Kakashi mi? Kakashi 01. Oo. Bakayım tipi ben gel tipine bakacağım. Saçım benziyor gibi oğlum, sevdim seni ha.
I'm on it.
He ya, onu oynayacağım ben şu Naruto Ultimate Storm Full. Adı böyle bayağı uzun bir oyunu var Naruto'nun, şu an yeni bilgisayar yeni çıktı herhalde. Onu oynayacaktım. Şimdi ne oluyor lan? Önümde bir şey var benim böyle hızla gitti, neyse göremedim. Onu oynayacaktım. Joystick mi ne gerekiyormuş herhalde ona, öyle klavyede oynamıyormuş, klavye uygun değil. Bismillahirrahmanirrahim.
Man down!
Kakashi, o Kakashi her yerde favorisin abi. Yardım edeyim Kakashi oğlum, severim ben Kakashi'yi.
Nice try. You think you can scare me?
Kakashi daha patlatıyor dayı. Böyle sana böyle.
I'm hit!
Tabi yakın mesafeden hiç boka benzemiyor şu an yaptım da bekle ben bunu uzak mesafeden göstereyim size. Bas bas bas.
Nice try. You think you can scare me?
Anasını sikeyim, bir görev bitiyor diğer görev geliyor. Ne oldu, neye bastım ben? Ben neye bastım? Ne yaptım ben? Ben ne yaptım? Ben. Şöyle yapak dur. Gel gel. Şunları çıkmayı çok sevdim, çıkamadım ya. Bayağı da gittiydim yukarıya doğru ama. Oo çok iyi. Neydi lan, J miydi o? Heh J. Tamam, bunları da yapınca herhalde görevim bitiyor artık. Bu nasıl bir görev anasını satayım. Tüm dünyadaki görevleri tek hamlede yüklemişler bana. Ne diyor? District Firefight Red falan Mouse siktir et. Orada şu turuncu alanın içinde yapacağız onu biliyorum, haritadan bakıyorum sol sağ üstte. Çok iyi indim.
1199! Request assistance!
Sergeant. Tamam sakin. Sergeant'lardan besliyor. Gel buraya Sergeant. Şu sağ tıkım benim uzak mesafe vuruyor. Şöyle bam bam bam.
Request assistance!
Çatır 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 böyle. Aa şu uzak mesafe vuruşunu da göstereyim al. Böyle uzaktan buz şeyleri atıyor normalde. Sen nesin? Kalk.
Thanks. I'll let the boss know you're on our side.
Tekme attı lan. Ha görev bu mu? Tamam. Tamam tamam yaparız. Böyle geliyor yanına adam dürtüklüyor kalkıyor.
I owe you one. I'll let the boys know you're okay. Good to have some new muscle in town.
Tekme atıyor herhalde, anlamadım. Şunlar da bu arada böyle şeyleri alıyorsunuz böyle. Adam burada ya, böyle getirip kafasına gömüyorsunuz, sonra patlıyor bunlar, sizin de canınız iniyor.
Hey, You're okay in my book. I'll see you around.
Böyle bunu tut çek bir daha bir daha of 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 çok iyi lan. Allah yakın mesafe vuruş da güzelmiş. Benim elimde böyle silah yok, isterseniz ok alıyorsunuz, kılıç, bıçak her bok alıyorsunuz böyle elinize. Tabanca, dual, ikili dual tabanca gibi, ikili tabanca falan her bok alıyorsunuz, dual tabanca.
Good to have some new muscle in town.
Doğru. Çenem yok. Çıktır olup gider misin böyle, sana toplar gömerim tek hamlede, sonra bir tane böyle vururum ölürsün.
I owe you one.
This is the police!
I'll let the boys know you're okay.
Aa senin ağzına böyle sıçarım ben. Sonra bu işe yaramazsa bunu yaradı. Bitti. Ben nişan almıyorum herhalde. Kendi alıyor, anlamadım ben abi. Rastgele vuruyorum, o öldürüyor. Kaç tane kaldı? Daha çok var. Geber lan, geber anasını şey ettiğim gel. Ben seni demin kaldırdım, geri mi bayıldı?
Thanks. I'll let the boss know you're on our side.
İyi bitmediniz amına koyayım lan. Öl. Öl. En güzeli şu ya. Kendiliğinden sana geliyor ya.
Call for backup.
Bu çok iyi.
Hey, you're okay in my book.
Metin 2'de düşen paraları topluyorsunuz.
I'll see you around.
Ben çok Metin 2 oynamadım ama o işkence yani, biraz oynadım.
I owe you one.
Sırf o item toplama olayı yüzünden bırakırdım.
I'll let the boys know you're okay.
Her yaratıktan milyon tane item düşüyor anasını satayım. Of of of. Buzumu da atarım böyle ikisine de geberirler ha. Hala vuruyor ya. Kim vuruyor oğlum? Sen mi vuruyorsun? Sen niye vuruyorsun? Ayıp değil mi? 9 oldu. Dur. Dur şurada var. Burada yok. Nerede var? Neredesiniz oğlum? Baygın adam yok. Bayılsınız oğlum.
Good to have some new muscle in town. Thanks. I'll let the boss know you're on our side.
Serileştirdiğim işi.
You're okay in my I owe you one.
Geçerken DP atıp geçiyorum direkt ben.
I'll let the boys know you're okay.
13, 2 kişi daha. Lan bunu yapacağım gene ya. Gene canım iniyor ama ben yapacağım bunu, çok seviyorum ben. Gel. Hanginiz geldiniz? Sen. Anasını belledim. Böyle tutar çekerim, zıbam diye gömerim sonra da. Aha böyle amına koyayım. Uzaktan da buzumu atayım.
Call for backup.
Of of of, ne yapıyorum lan ben de bilmiyorum ha bu arada. Ne yapıyor acaba falan. Niye söylemiyorsun yaptıklarını? Hiç öyle şeyler yapmayın, ben de bilmiyorum ne yaptığını. Gir, rastgele vuruyorum dur.
1199, request assistance.
Çok iyi tamam. Ne bitti? Dur şunu öldüreceğiz mi biz daha bunlardan? Ben bunu öldüreyim. Saydı mı? Saymadı. Revive ha. Yok tamam. Kaldıracakmışız, öldürmeyecekmişiz.
1199, request assistance.
Öldür lan. Ay kaldır lan.
Thanks. I'll let the boss know you're on our side.
Öldürme salak. Zaten ölü müdür nedir?
I'm hit. Hey, you're okay in
Evet bir şu güzel. Görevi böyle C'ye basıyorsunuz. Şu mouse'um nerede?
Only the Joker would make gag explosives.
Ha. Complete diyoruz, bitti görev.
You have to admire that kind of sick mind.
Verdiniz. Sus. Kafa yapın. Böyle biraz yükseleyim de.
Oh, now what? The Apokoliptian cannons are here safe and sound, but the Police have raided the warehouse.
Aa Joker.
<laughs> The things I do to maintain chaos in this town.
Oo, çok iyi.
Get in there and keep them away from those crates. Oh, yes. And Batty sent that psycho mob-hating huntress to investigate.
Bekleyin durun şu sussa amına koyduğum bir sussa orospu çocuğu sus.
Give her a love tap of three from me.
Sus artık. Sen mi çekiyorsun videoyu ben mi ya? Şey ha, o Joker niye çıktı onu söyleyeceğim ben. Oyunda başlangıçta iki taraf var. İyi taraf, kötü taraf. Ben kötü taraf seçtiğim için. Hani o ne? Bismillahirrahmanirrahim. Oldu. Ben bu neyi merak ettim. Ne yaptım? Anlamadım, bir şey yaptım ben ama inşallah iyi bir şey yapmıyor. İşte iyi taraf kötü taraf var. İyi tarafta 3 tane hoca var, kötü tarafta 3 tane, yani şey akıl hocası gibi düşünün bunları. İyi tarafta Superman, Batman falan var işte böyle, bunlar sizin akıl hocanız oluyor. Ben kötüyüm. Kötü oldum ben. Niye kötü oldum bilmiyorum. Bende de Joker, diğerlerini hatırlamıyorum. Joker yani. Bir onu hatırlıyorum. Bir tek de Joker'i tanıyorum zaten. O yüzden Joker'i seçtim akıl hocası olarak. Görevlerim falan o veriyor benim anladığım kadarıyla. Neyse suyumu içeyim de görevlerime gideyim. Görev nerede? Eğlenceli ya, güzel yapmış oyun. Güzel. Vallahi güzel. Görev buradan mı benim? New Gotham Warehouse. Gir. Uçmayı çok sevdim ben de. Hızlı koşma da iyi giderdi yani. Bir de şey yok Allah'tan. Uçarken malan gitmiyor en azından ya. O çok iyi bir şey vallahi. Sen ne yapıyorsun lan? Sen kime böyle hava atıyorsun? Senin ağzına sıçarım ben. Senin çarkına sıçarım böyle, görürsün evin içinde. Sıçamıyorum bu arada. Çaktırmayın. Zor. Ryoto sütün yedim. Sütün yakıyor. Ananı sen kimsin lan beni yakıyorsun? Ha böyle sıçarım, ne yaptım bilmiyorum, gene ne yaptım bilmiyorum. Ağzına böyle sıçarım senin. Ebeninkini sikeyim ben senin. Doğranını sikeyim. Sen böyle öl. Aha böyle koyayım ben sana. Sen de gel, sana da koyacağım. Ananı sikeyim.
Hold it right there, hotshot.
I'll be sure to tell the
Police raid.
Cat.
You're under arrest.
boss what you did for me.
Bu mu kedi kadın? Ha arkadaki. Abi bir kediye benzer bir yanı yok ki, iki kadına benzer hiçbir yanı yok.
Gotham detectives.
Oha.
All bark, no bite.
Bismillah. Dur, dur.
Thanks. I owe you one.
Ne demek?
Thanks.
Ne demek?
Mr. Falcone will hear about the favor you did for me.
Hoş. Kedi kadın. Düşman mıyız? Girişeceğim mi sana? Vallahi çok iyi girişirim ben sana.
You the new
On in town?
Ha konuştuk şimdi.
Don't tell, but there's a little trinket in this warehouse I'm coveting.
Don't tell me. Gidelim gel gidelim tamam.
I'm on it.
Bunu halimden patlatırım böyle.
I'll show you where the real loot is.
Fırlatabiliyoruz mu biz bunu? Ananınki. Mesela ben bunu... Ananın! Önümdeki öküz de patladı ya. Ve uçmasam aslında daha heyecanlı olabilir dövüşler.
It'd be so enjoyable.
Çok iyi ya. Ananı sikeyim. Oha.
Falcone always repays a favor. Thanks. I owe you one. I'll be sure to tell the boss what you did for me.
Ya ben birinizi çözüm. Çözdüm ki bunları çözsün. Niye uğraşıyorsun?
Thanks. Mr. Falcone will hear about the favor you did for me.
Ben bunu alayım da patlatırım ben bunu bir yerde. Sevdim ben bu işi. Hay. Ha iyi. Geriye basınca yavaşça bırakıyor.
Falcone always repays a favor.
Daha yok değil mi lan? İyi. Kedi kadına biri geldi. Kedi kadın kendi hallediyor aslında ama böyle atmakta da yarar var tabi. Bu ne, radyasyon mu yayıyordu anlamadım ben. Bu ne acaba? Bir defa daha gördüm ben bunu bir şekilde. Böyle anlamadım. Hiç anlamadım. Bana da bir şeyler oldu şu an. Girmeyelim keşke. Onun içi iyi bir şey değil yani. Ben diyeyim, onu atarsanız girmeyin içine. Bunu da alıyorsanız böyle kırmızı olanını alın. Turuncu da olay çıkıyor işte. Orospu çocuğu gel ben. Ananı sikeyim. Oha, hepsi mi düşman lan? O zaman hepsini öldürmek lazım. <laughs> Çok iyi olacak. Çat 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 böyle anam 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 anam. İkisi gitti. Senin amına kodum oğlum. Riot Officer senin feriştahını siktim oğlum ben, gel. Gel oğlum gel. Seni ananı yolunu sikeyim. Ağzıma sıçtı. Oha çüş. Yavaş sakin dur, sakin sakin. Sakin ölüyorum ölüyorum. Ölüyorum ananı yolunu senin, ölüyorum ölüyorum. Abi ölüyorum. Kaç kaç. Kaç. Çüş. Bir insaf, bir ölüyorum, dur bir sakin. Hala ateş ediyor orospu çocuğunu. Aa, ölüyor. Canın olsun, geleceğim, bekle, sikeceğim seninle beraber. Bir daha su içmeye dur. Ben bu oyunu çok gerildim. Seni böyle amına koyarım. Koyamadım. Böyle korum. Senin böyle korum. Sana da koyamadım. Öldüm. Kesin öldüm ben. Ananı sikeyim. Ölmedim. Yakalandım herhalde. Tamam, böyle bodozlama girmeyin.
Yok. Ne? ESC bas diyor. Ha, bastım. Nereye geldik? Ha, en başına geldim buranın. İyi, görevi baştan yapmıyoruz en azından, güzelmiş o. Ve oyundaki cisimleri tutup fırlatma olayı da güzel. Sevdim ben bu oyunu. İyi oynarım biraz. Birkaç gün götürür beni, sonra sıkılırım ben geri. Aynen. Aynen. Ha. Yok. Şunu alayım da ben dur. İçeriye fırlatırım. Yol burada mıydı lan? Yolu unuttum ben.
Having fun.
Zaten bir bu kalmış. Anasını bellediğimi çocuğu. İyi ona ben oldu. İyi havalıyım şu an. Ben bitirdim. Kapanışı ben yaptım.
Falcone always repays a favor.
Kedi nerede? Kedi nerede? Kedi. Gel kedi gel. Ne yaptı lan? Ne yaptı lan? Böyle. Karıyı kaybettim.
I'll be sure to tell the boss what you did for me.
Gotham PD, drop your weapons and surrender. Weapons down.
SWAT Elite. Anam anam anam. Önce ben vurmalıyım yoksa onlar bana çok pis gömüyorlar. Ben bunu fark ettim böyle.
Down.
Uzaktan uzaktan çatır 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 böyle gömmeliyim ben bunlara. Anladım. Anladım, olayı anladım ben.
Gotham PD, drop your weapons and surrender.
Seri vur ananı ananı. Ananı. Lan vur lan vur vur vur. Vur vur. Sen kimsin de bana kafa tutuyor.
Call for backup.
Oha oha oh. Zaten bende süper kahraman tipi yok yani. Şu öküzle karşılaştırılınca şu sağ tarafta duran çam yarması gibi duran izbandut gibi öküzle karşılaşınca benden süper kahraman olmaz. Dönmesen orospu çocuğu ha. Sen de amına koyayım, ben geliyorum bekle. Senin de amına koydum ben.
I'm on it.
Abi hangi ara gördünüz ya? Lan ölsenize oğlum, vuramıyorum bile. Keşke silah alaydım.
I'm hit.
Ananı yolunu sikeyim senin, ben senin doğuran kişiyi sikeyim seni. Seni tasarlayanın ağzına sıçayım ben, biraz daha yavaş vursan olmuyor muydu? Senin de amına koyarım, gel senin de amına koyacağım bekle. Sen bana ateşle vuruyorsan ben de sana buzla vururum böyle anayı. <clears throat>
Backup. Gotham PD, drop your weapons and surrender.
Daha da mı geliyor? Kaç. Kaç. Kaç topuk kaç. Kaç. Buradan böyle gelemesinler. Canım da olsun öyle gireceğim. İyi biri burada zaten şeylerin. Ben bunu almaya gelmiştim. Gel. Gel lan. Geliyorlar oğlum, çabuk gel ha.
Thanks. I owe you one.
Ne demek? Siz dövüşün, ben size açayım böyle.
Thanks.
Ağzıma sıçıyorlar orada benim.
Mr. Falcone will hear about the favor you did for me.
İyi suyumu içtim. Şimdi neredeyim? Geliyorum oğlum, bekleyin. Şunu alayım da öyle geliyorum. Hood mu? Dur Hood sen bekle. Neredeydi lan? Ha şurada dur. Bir dakika buraya gelmeyecektim ben. Şuraya gidecektim. Geldiğim yere ineyim mi? Buradan sola döneyim bir daha ineyim. Buradan sağa döneyim bir daha onları göreyim. Böyle. Böyle. Sonra böyle. Sonra böyle amına koduklarım. Bundan sonra böyle lan. Ananı belledim senin oğlum işte. Ha böyle sıçarım senin çarkına da sana da. Aa. Aşağıda mısınız lan geri kalanını? Yok yukarıda herhalde, tam tersine. Ben şöyle gideyim. Kurtarılacak adam var mı? Bu kat değiller herhalde, anlamadım ben onları. Böyle çıkacağız. Tamam. Böyle döneceğiz, evet.